Ali o ne? Yemek yemedin mi sen?
Mavi. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Ben Ali değilim. Sen de Mavi değilsin.
Kimiz peki?
Ben İhsan'ım. Sen de Meral. Çok alakasız bir yerde tanışmışız. Hiçbir bağlantımız yok. Düşün ki herhangi bir kafede karşılaşmışız.
Sonra?
Sonra birbirimizden hoşlanmışız. Ben seni ilk buluşmamızda bir pideciye götürmüşüm. Pidesi de çok güzelmiş.
Delisin sen ya. Nereye?
Geliyorum. Sonra Luna Park'a gitmişiz. Ben oradaki bütün şişelere nişan almışım ve hepsini patlatmışım. Bu da senin olmuş. <laughs> Hemen geliyorum. Ve bu da ilk kavgamızdan sonra sana bu güzel çiçekleri almışım. Özür maksatlı. Tabii ben haksızım. Senin olduğun yerde benim haklı olmam imkansız zaten. Kendimi affettirmeye çalışmışım sana. Mesajlar atmışım. Hatta hemen atayım. Gönderdim.
Beni affet.
Aynen.
İyi. Affettim.
Mavi. Eğer abinin ölüsü aramızda olmasaydı her şey aynen böyle olacaktı. Sen beni katil bilmeseydin inan bana biz çok mutlu olurduk.
Katil bilmeseydim. O ne demek Ali? Sen kendini itiraf etmedin mi mahkemede? Ben öldürdüm demedin mi?
Mavi, gel benimle. Sana bir şey söyleyeceğim. Ama burada değil.
Ne söyleyeceksin Ali?
Gel.
Ya nereye?